Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Araştırma, Recep Tayyip Erdoğan Araştırma Hastanesi'nden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda köylü, hem çocukluk arkadaşım, sevdiğim değerli kardeşim Aslan Kazdal var. Ee, Aslan selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Miraç T V yayınındasın, yayınları izliyor musun?
İzliyorum.
Bursa'ya geldim, göremedim seni, değil mi? Bursa'ya...
Namaza gitmiştim.
Öyle mi? Ha. Aslan, e, ha, ha öyle mi? Tamam. Ha, o tam bir şey yaptı aslında. Aslan, e, biz tanıyoruz ama Aslan kimin oğlu?
Ben Küçük Gülali derler. Gülali Kazdal'ın oğluyum.
Allah rahmet eylesin annene, babana, mekanları cennet olsun.
Cümle ermişlerimize.
Kaç kardeşsiniz Aslan?
Biz sekiz.
Kız erkek.
Beş kız, üç erkek.
Evet. Allah sağlık versin.
En büyüğümüz Hüseyin abim rahmetli.
E, yabancı değiliz zaten. E, yabancı değiliz.
Evet. Yabancı değiliz.
Allah rahmet eylesin. Dünya fani böyle değil mi?
Cümle ermişlerimize.
Evet.
Geldik gideceğiz.
Tabii sözleri rahmetli oldu işte.
Evet.
O ara bayağı bir hanım öldü mü durum zor.
Ölenleri diriden daha çok tanıyoruz.
Aynen bu bayağı yani haber gönüllerinin zaman var nice insanlar değil mi?
Evet. Çok.
Ve zaman çabuk geçti değil mi? Daha dün, daha dün çocuklukta tahta arabası sürüyorduk.
Bir şey anlamadık ki. Evet.
He?
Tahta arabasını oynuyoruz.
Vay be.
Günler geldi geçti.
Selam olsun o günlere. Aynen. Aslan buradan e, ne söylemek istersin? E, kaç çocuk var onu da sorayım sana.
Bende üç tane kız var.
Maşallah.
İkisi evli, biri okulu yeni bitirdi.
O Allah bahtlarını açık etsin.
Amin.
E, damatlar nerede?
Biri Trabzonlu, biri Bursalı.
Hepsi güzel. Torun kaç tane var?
Sorun dört tane.
Dört tane. Ha, benim iki tane, sen solladın mı?
<laughs> Solladı.
Ha?
Biri ikiz oldu benim.
Öyle mi? Aslan hanım kimlerden? O, Osman'la haber.
Yani nerede aldım?
Sağ Osman şimdi dışarıda. Şunu bir ufak alayım ya nasıl?
Bakışlar Hanım sizlerden
Ne var ya Osman? Bana mı? Biz biliyoruz da kimin?
Şükrü Çakmak'ın kızı.
Aa, bravo Osman Sevdalı gitti. Sen nasıl tanıyorsun hanımı? Sevdalı gitti.
Ben teyzemin kızıydı tanışıyorum.
O sevdalı oldu değil mi? Allah sağlık versin. Osman'la haber iyisin. Şükür. Ben de yeni geldim böyle bu abim böyle rahatsızdı. Böyle Aslan abi buraya gördüm dedim bir arşiv alalım ölüm dünya bir anı kalsın.
Herhalde ya.
Çok, çok güzel anılara parmak basıyorsun.
Dünya fani, dünya, dünya fani. İşte eyvallah.
Allah sağlık sıhhat versin.
Amin. Şimdi büyük kamerayla devamlı taşıyamıyoruz ama böyle.
Evet.
E, bu da aynı vazifeyi görüyor. E, sonra ben düşündüğüm zaman gerçekten güzel bir şey yaptım ama
Çok, çok süper
Çok güzel ya. Ben hep böyleler dolaşıp dolaşıp bakıyorum.
kimler?
arşivlere parmak basıyorsun.
Aynen. Şimdi evet görüyorlar beni, tanımadıysam tanıyor yayın aracılığıyla. E, rahmetli bizim ha, Yüksel, Allah rahmet eylesin.
Yüksel.
Yani o şeyde konuşturmuştu bana eniştemde.
Kar zamanı, kar cenneti.
Allah rahmet eylesin. Ya kimin ne zaman ne olacağı belli değil. Bak şimdi Yeni geldim ben şimdi, sabah geldim. Bir abimi ziyarete geldim.
Evet. Nerede abi tam olarak?
Bu abi ikinci katta.
Bir bakacağız onu.
Buradan bir selam söyleyeyim yayınlara.
Bizi seyreden, izleyenlere sevgilerimizi, saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz.
Herkes birbirini sevsin, arasın, sorsun.
Eyvallah. Aynen.
Ondan sonra eyvah para etmez.
Etmez değil.
Beni sağlığımda kıymetimi bil.
Aynen.
Hastaneye gelip bakmasan da olur.
Köylere gelenler
Sağlığında dost.
Sağ olun.
çoluk çocuğunla gelsin ki çocuklar da bu oraları unutmasınlar.
Aslan. Unutmasın diyorsun. Aynen aynen.
Ata topraklarımız.
Evet, selamlar sevgiler. Bir yakışıklı sallayın, kamerayı yanına çıkar. Kamerayı sallıyorsunuz. Teşekkür ederiz.